TimeCure Time Attendance eğitim setine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kişiler sayfasında bulunan temel bilgiler sekmesinden bahsedeceğim. İlk önce personellerimizi listeleyerek başlayalım. Sol üst tarafta bulunan büyüteç butonuna basarak filtreleme penceresini açıyoruz. Burada istediğiniz filtrelemeyi yaparak personellerinizi listeleyebilirsiniz. Bütün personelleri listelemek istiyorsanız ise buradaki hiçbir filtreleme alanına dokunmadan alt taraftaki ara butonuna basıp listeye getir butonuna bastıktan sonra bütün personellerinizi listeleyebiliyorsunuz. Buradan herhangi personeli seçtiğinizde zaten bilgileri ekranınıza yansıyor. Burada e, personele fotoğraf eklemek istiyorsunuz anlık olarak. Burada bulunan kamera butonuna bastığımızda bizim bilgisayarımızın kamerası aktif oluyor. Sağ tarafta bulunan fotoğraf çek butonuna bastığımızda kişinin anlık olarak fotoğrafını çekiyoruz. Baktınız ki fotoğraf bulanık çıktı. Yeniden dene butonuna basarak da tekrardan fotoğraf çekme imkanı sağlayabilirsiniz. Fotoğrafı çektiniz, kaydetmek istiyorsunuz. Sakla butonuna bastığınızda ise kişinin anlık olarak çekmiş olduğunuz fotoğrafını kaydedebilirsiniz. Ee, kişinin fotoğrafını anlık olarak değil de bilgisayarınızda mevcut olan fotoğrafı kaydetmek istiyorsanız ise burada bulunan artı butonuna basıp kişinin fotoğrafını bulup seçtikten sonra kişiye fotoğrafını kaydedebilirsiniz. Ee, kişiye fotoğraf tanımlı silmek istiyorsunuz. Hemen burada bulunan çarpı butonuna bastığınızda kişinin fotoğrafını silebilirsiniz. Parmak izi tanımları butonuna bastığımızda ise bizi böyle bir pencere karşılıyor. Burada iki tane seçenek mevcut. U S B parmak izi okuyucusundan veya diğer cihazlardan parmak izi alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Diğer cihazlardan kastımız ise sizin programınızda tanımlı olan, e, okuyuculardan, cihazlardan bahsediyoruz. Şimdi U S B parmak izi okuyucusundan parmak izi alalım. Ee, U S B parmak izi okuyucusu seçeneğini işaretledikten sonra sağ tarafta bulunan on parmaktan herhangi birini seçiyorsunuz. Seçtikten sonra parmak izi alma komutu gönderiyorsunuz cihaza. Cihaz parmak izi alma komutunu açıyor bize ve, e, seçmiş olduğunuz parmak izini üç kere baskı uygulayarak cihaza okutuyorsunuz. Zaten üç kere okuttuktan sonra otomatik olarak cihaz parmak izini kaydetmiş olacaktır. üç kere yaptıktan sonra bu işlemin zaten işleminiz tamamlanmış oluyor.
Alt tarafta sicil numarası, adını soyadını girebileceğiniz alanlar mevcut. Burada statü kısmı var. Statü kısmında istediğiniz gibi seçme işlemi yapabilirsiniz. Veya buradan arttırma işlemi de yapabilirsiniz statü kısmını. Artı butonuna basarak buradan yeni butonuna basıp yeni statü adınızı girdikten sonra kaydet butonuna basarak kaydetmiş oluyorsunuz. Ee, kaydetmiş olduğunuz bir statünün ismini değiştirmek istiyorsanız buradan statüyü seçip ismini değiştirip kaydet butonuna bastıktan sonra buradan statünün ismini de değiştirebilirsiniz. Veya e, bir statüyü silmek istiyorsunuz. Buradan yine aynı şekilde seçiyorsunuz statüyü. Ondan sonra sil butonuna basıp silme işlemini tamamlıyorsunuz. Alt tarafta terminal numarası var. Bu zaten otomatik olarak geliyor. Burada hiçbir işlem yapma imkanı sağlamıyor bize. Bu zaten otomatik olarak geldiği için. Burada bir de kart numarası var. Bu kart numarası e, sizin cihazlarınız e, kartlı geçiş destekliyor ise buradan kişiye kart numarası tanımlayabilirsiniz. Buraya zaten maksimum on karakter olacak şekilde kartının giriyorsunuz kişinin kart numarasını. Ondan sonrasında zaten kişinin kartı aktif oluyor. Hemen üst tarafa geldiğimizde, yani temel bilgilere geldiğimiz zaman burada departman, ünvan, terminal statüsü ve çalışma grupları var. Burada istediğiniz gibi e, departmanı seçebilirsiniz. Buradan ben yazılımı seçip seçimi tamamla dediğim zaman kişiye departmanı tanımlayabilirim. Burada terminal statüsü var. Burada iki tane terminal e, statüsü mevcut. Bir tane supervisor, bir tane de user. Supervisor ile user arasındaki fark şudur. Supervisor işaretli olsaydı kişiye e, cihaz üzerinde menüye girip cihazın ayarlarıyla oynayabilir anlamına geliyor. Ama user'da ise öyle bir şey yapma imkanı yok. Sadece giriş çıkış yapabilme imkanı var. Terminal şifresi. Terminal şifresi nedir? Ee, kişinin parmak izli veya kart numarası da dış, kart numarası dışında ee, bir geçiş yapmak istiyor istiyor derseniz buraya e, kişinin geçiş yapacağı şifreyi belirliyorsunuz. Burası maksimum beş karakter olacak şekilde şifreyi belirledim. Artık kişi bu şifreyle girişini çıkışını yapabilir cihaz üzerinden. Burada çalışma grubu kısmı var. Bu çalışma grubu e, sizin E, giriş saatinizle çıkış saatinizin çalışma saatleri aslında. Buradan e, biz ben daha öncesinde kaydetmiş olduğum çalışma grubunu seçiyorum. sekiz on sekiz çalışmasını. Artık diyorum ki bu kişi sekiz ile on sekiz çalışmasında işlem yapacak. Hemen altında işe giriş ve kayıt tarihi mevcut. Buradan istediğiniz gibi değişiklik yapabilirsiniz. Burada durum kısmı var. Aktif mi, işten ayrıldı mı kısmını buradan belirleyebiliyorsunuz. Ee, isterseniz burada durum kısmını çoğaltabilirsiniz artı butonuna basarak. Buradan e, yeni butona basıp durumun adını girdikten sonra kaydete bastığınızda kayıt işleminiz başarılı bir şekilde tamamlıyorsunuz. E, durum adını güncellemek istediğinizde burada listeden herhangi birini seçiyorsunuz. E, buradan durumun adını değiştirdikten sonra kaydete bastığınızda e, listedeki seçmiş olduğunuz durum sizin e, düzenlemiş olduğunuz isme düzenliyor. Değiştiriyor daha doğrusu. E, burada listede bulunan bir tane durum silmek istiyorum derseniz de hemen buradan yine aynı şekilde seçme işlemini yapıp sil butonuna bastığınızda durumu silmiş oluyorsunuz. Burada durumun açıklaması var. İsteğe göre isterseniz girin, isterseniz boş bırakabilirsiniz. Alt tarafta da zaten işten çıkış tarihi var. Oradan da işten çıkış tarihini belirleyebilirsiniz. Burada vatandaşlık numarası kısmı var. Burada e, T C kimlik numarası oluyor. İsteğe göre girebilirsiniz yine buraya on haneli, on bir hane olacak şekilde. Doğum tarihini, cep telefonunu, dahilisi, e-posta, adres, belge numarası ve maaş bilgisini yine isteğe göre buradan girebilirsiniz. Alt tarafta ise burada fazla durumu, fazla mesai durumu e, seçeneği var. Bu seçenek ise şudur. E, fazla mesai alır seçeneği. Sizin burada belirlemiş olduğunuz çalışma grubunun e, örnek verecek olursak saat sekiz ile on sekiz arasında çalışıyor bir kişi. Kişi saat on dokuzda çıktı diyelim. Bu bir saat fazla mesai alsın mı almasın mı anlamına geliyor bu kısımda.